Öğrenciler tatilde mutlaka bir tatil programı hazırlamalı. Konuyla ilgili konuşan Abdülkadir Sayın Rehberlik ve Araştırma Merkezi Müdürü İsmail Polat, tüm eğitim kademelerinde 2014-2015 eğitim öğretim yılı yarı yıl tatili 23 Ocak Cuma başlayacak ve 6 Şubat'a kadar devam edeceğini, ikinci dönemin ise 9 Şubat Pazartesi günü başlayacağını söyledi. Her öğrencinin tatil ile ilgili beklentisinin farklı olduğunu, kimi öğrenci 15 günlük tatilini eksiklerini gidermek için ders çalışarak değerlendirirken, kimi öğrenci ise günlerini televizyon veya bilgisayar başında geçirmeyi tercih ettiğini ifade eden Polat sözlerine şöyle devam etti.
Sizlerin de bildiği gibi tüm eğitim kademelerinde 2014-2015 eğitim öğretim yılı birinci yarı yıl tatili 23 Ocak Cuma günü sona eriyor. 2014-2015 eğitim öğretim yılı ikinci dönemi ise 9 Şubat Pazartesi günü başlayacak olup 12 Haziran 2015 Cuma günü sona erecek. Hepimizin bildiği gibi her öğrencinin tatil ile ilgili beklentisi farklıdır. Kimi öğrenci 15 günlük tatilini eksiklerini gidermek için ders çalışarak değerlendirirken, kimi öğrenci ise günlerini televizyon izleyerek ya da bilgisayar başında geçirmeyi tercih etmektedir. Öğrencilerin tatilde mutlaka bir tatil programı yapmalarını, ders çalışma ihmal etmemelerini, konu tekrarı yapmalarını, yeni konulara çalışmalarını ve bol bol kitap okumalarını tavsiye ediyoruz. Her öğrencinin kendi durumuna göre bir çalışma planı hazırlaması oldukça önem taşımaktadır. Kısa ve uzun süreli hedeflerin öğrencinin çalışma isteklerini kamçılayacağı gibi hayali ve gerçekleşmesi imkansız hedeflerin ise belli bir süre sonra öğrencinin ümidinin kırılmasına ve çalışma isteğinin azalmasına ve dolayısıyla ortadan kalkmasına sebep olacağı unutulmamalıdır. Ders çalışma açısından baktığımızda bu dönem için uygulanabilecek dört temel strateji vardır. Bunların birincisi konu tekrarı yapmak, ikincisi eksik kalan konuları tekrarlamak, üçüncüsü yeni konulara çalışmak, dördüncüsü ise bol bol kitap okumaktan geçiyor. Bilimsel olarak baktığımız zaman insanlar öğrendiklerinin %75'ini bir hafta içerisinde, %66'sını bir günde, %54'ünü ise bir saat içerisinde unutmaktadır. Tatilde ilk dönemin yorgunluğunu atmak, bedeni dinlendirmek ve zihni bir nebze olsun rahatlatmak da çalışmak kadar önem taşıyor. Bu nedenle tatil programını öğrencilerimiz sevilen ve zararsız televizyon programlarının izlenmesi, arkadaşlarla bir araya gelinip ortak çalışmalar yapmak, aktiviteler düzenlemek, yakınları ziyaret etmek, hobilere daha çok zaman ayrılması gibi zevk alınacak bir takım çalışmalar eklemek, ancak tüm bunları yaparken ölçülü davranmak oldukça önem taşıyor.
Bu dönemde anne babalara da bir takım görevler düşmektedir. Bunları kısaca özetleyecek olursak, çocuklarınızın düşük not alma nedenlerini birlikte tartışıp çözüm üretin. Karar alma süreçlerinize mutlaka çocuğunuzu da dahil ederek çocuğunuzda sorumluluk bilincinin gelişmesine katkı sağlayın. Okul zamanında kalkış saati, çalışma saati gibi belli rutinlere alışmış çocuklarımızın tatil döneminde vakitlerini eğlendirici ve eğitici geçirmelerine yardımcı olun. Ara dönemde ebeveynlerin çocuklarıyla birlikte vakit geçirmeleri için çok iyi bir fırsattır. Bu zaman diliminde mümkün olduğu kadar birlikte zaman geçirin. Tatili birbirinizi daha iyi tanımak, anlamak ve birbirinizin arkadaşlığından zevk almak için değerlendirin. Yetenek, ilgi ve beceri bakımından her çocuğun kendisine has özellikleri olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Bu nedenle çocuğunuzun dönem boyunca sergilediği performansı kesinlikle ve asla başkalarıyla kıyaslamayın ve bu konuda çocuğunuzu kesinlikle hiçbir şey hissettirmeyin. Çocukları ikinci döneme motive etmek için kaygı ve tehdit yolunu asla kullanmayın. Son olarak da çocuğunuza her şeye rağmen kendisini koşulsuz sevdiğinizi ve ona güvendiğinizi her fırsatta dile getirin.